İkinci maddemiz alt işveren kimdir? Alt işverenlik tanımına da tıpkı asıl işveren tanımında olduğu gibi alt işverenlik yönetmeliğinin tanımlar başlıklı 3. maddesinde rastlıyoruz. O maddeleri de kitaptan okuyalım. Bir hataya sebebiyet vermeyelim, değiştirmeden aktaralım ve üzerine konuşmaya devam edelim. Alt işverenlik yönetmeliğinin 3. maddesine göre alt işveren bir işverenden iş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin yardımcı işlerde veya asıl işin bir bölümünde işletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işlerde iş alan, bu iş için görevlendirdiği işçilerini sadece bu iş yerinde aldığı işte çalıştıran gerçek veya tüzel kişiyi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşları ifade eder. Şimdi bu tanımlamaya baktığımız zaman karşımıza birkaç madde çıkıyor. Yani burada 4 unsurdan bahsettiğini görüyoruz bunu. 4 unsuru teker teker ele alalım. Şimdi bir asıl işverenin var olması gerekiyor. Bu tanımlama bize bunu söylüyor. Asıl işverenlik ilişkisinin nasıl kurulması gerektiği konusu da ayrı bir konu. Bunu zaten defaatle değindik. İkincisi, iş yerinde yürütülen yardımcı işlerde faaliyette bulunuyor olması ya da yine az önce tanımladığımız gibi asıl işlerde faaliyette bulunuyor ise de bu işin teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiriyor olması. Ayrıca bu iş için görevlendirilen işçilerini sadece bu iş yerinde çalıştırıyor olması gerekiyor. Mevzuatın bu hükmü bize tanımsal olarak alt işvereni bu şekilde tanımlıyor. Bu noktada bir tespiti paylaşmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bu konuya müteahhit, yüklenici, taşeron, alt işveren kimdir isimli videoda da aslında değinmiştik. Sıklıkla değinmemiz gereken bir konu. Burada da altını çizelim çünkü önemli bir konu. Ülkemizdeki çoğu özel sektör firması bu alt işverenlik ilişkisinin müteselsil sorumluluk ilkesinden kaçınmak amacıyla uygulamada net bir alt işverenlik ilişkisi olduğu halde doğru yapılandırılmış bir alt işverenlik ilişkisi inşa etmek yerine taşeronluk veya müteahhitlik yani yüklenicilik ilişkisi varmış gibi hizmet sözleşmelerini tercih ediyorlar. Bu noktada bu tercihin hem alt işveren hem de asıl işveren açısından son derece sakıncalı sonuçlar doğurması kuvvetle muhtemeldir. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi böyle bir durumun tespiti halinde muvaza, sözleşmenin butlanı yani yok hükmünde sayılması ve bunu takip eden çok ciddi risklerin asıl işverene yüklenmesi söz konusu olacaktır. Yani asıl işverenlerin gözünden bakarsak Sözleşmenin adını müteahhitlik veya yüklenici sözleşmesi koymuş olmamız o sözleşmenin kanun karşısında müteahhitlik sözleşmesi olacağı anlamına gelmez. Veya mevzuatın asıl işverene yüklemiş olduğu yükümlülükleri sözleşmeyle alt işverene devretmiş olmamız, ona yüklemiş olmamız kanun karşısında bu yükümlülüklerden muaf olacağımız anlamına da gelmez. Aksine ben bu noktada çok ciddi bir risk görürüm mesela. Şöyle düşünelim. Riskleri alt işverene sözleşmeyle verdiğimizi düşünüyoruz. Yani bu personellerin, bu çalışanların hepsinin kıdem tazminatı yükleri ona ait olsun, ihbar yükleri ona ait olsun. Daha somut şeylerden bahsetmek istiyorum örneklerken. Onun için hep aynı örnekleri veriyor olabilirim. Tekrara girmeyelim ama bunlar çok net örnekler olduğu için veriyorum. Şimdi biz bir riski, aslında kendi üzerimizde olan bir riski alt işverene verdiğimizi sanıyor isek o zaman o riskleri kendi denetim mekanizmamızın içinden de çıkartıyoruz demek. Yani denetleme gereği bile duymuyoruz. Burada çok daha ciddi bir sorun söz konusu olabilir. Yani normalde yapmayacağımız hataları yapmamız söz konusu olabilir. Bu da ciddi bir soruna dönüşebilir. Örneğin biz sözleşmemize taşeronluk veya yüklenicilik başlığı attık. Yapılacak işin tanımına da anahtar teslim paketleme işi yazdık. Bizim bunu yapmış olmamız mahkemenin bunu böyle değerlendireceği anlamına gelmez. Mahkeme kalkıp şunu yapabilir. Bu işi, söz konusu işi üretime bağlı yardımcı iş sınıfında olan, proje bazlı olmayan ve süregelen bir iş şeklinde tanımlayabilir. Ve bu ilişkinin bir alt işverenlik ilişkisi olduğuna ve sözleşmenin muvazaalı olduğuna karar verebilir. Böyle bir senaryoda da yaşayacaklarımızı az önce anlattık. Tespitte bulunduysak bir de öneride bulunmamız gerekiyor tabii bu noktada. Doğru yapılandırılmış bir alt işverenlik ilişkisi bence asıl işverenlerin alt işverenlerle olan ilişkisinin temel taşlarından bir tanesi. Bu ilişkiyi doğru yapılandırmadığımız takdirde alt işverenlerden verim almamız, sürdürülebilir hizmet almamız bence mümkün değil. Aksine doğru yapılandırılmamış alt işverenlik ilişkilerini uyuyan deve benzetir. Yani doğru yapılandırmadıysak hangi riskleri üstlendiğimizi, hangi sorunlarımızı halının altına süpürdüğümüzü, hangi sürprizlerle karşılaşacağımızı bilemiyor oluruz. Doğru yöntem, doğru yapılandırılmış bir alt işverenlik ilişkisi inşa etmek ve sürprizlere kapıları kapatmaktır.